Benim kız arkadaşım çok. Benim şu anda 6 tane takipçim var Instagram'da. Bunlar da 4'ü kız hepsi. İsmim Temelcan, soyadım Balta, 26 yaşındayım. Aslen memleketim Samsunluyum. Aksaray'a 2023'te geldik. 15 Temmuz'un akabinde. Yani 16 Temmuz'da geldik. İşte 17'sinde Aksaray'a yerleştik. Sebebi işte Ankara'daki durumlardan dolayı Aksaray'a yerleşmeye karar verdik annemle. İşte şu anda da Aksaray'dayım işte. Babam vefatı şeyden dolayı, rahatsızlıktan dolayı vefat etti. Kendisi işte o Samsun'da mezarı şu anda. 8 Kasım 2024'te öldü hocam. Ben şu anda kilom 165 kiloyum hocam. Sabah ilk kalktığımda, ilk kalktığım şey sabah ilk bir hareket yapmam başlar. Hareket yaparım. Ondan sonra yatağımı toplarım. Sabah kahvaltımı annemle hazırlarım. Ondan sonra günü böyle evde geçer. Sabah da işte şey geliyorum Somuncu Baba'ya buraya. Orada vakit namazlarımı kılarım. İşte türbeyi ziyaret ederim. İşte akşam da şeydeyim. Böyle taze bir yerdeyim hocam. Yani kendi taz bir yerdeyiz, oturuyoruz öyle. Şu anda kilo vermeye devam ediyorum. Hani zayıflamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Sabah ilk kalktığımda limonlu su içiyorum hocam. Bu limonlu su ilk midemdeki şeyleri yakar. Yağları. İkincisi sabah şey yiyorum. Yoğurt. Yoğurt en zayıflama yöntemlerden biridir kesinlikle. Üçüncüsü sabah aç karnına yemekten önce şey içerim. Sirkeli su. Bu en yağlar yaktığı şeylerden biridir bu. Bu kilonun sebebi obezite. Obezitenin neden olması sebebi aşırı yemesi. Ha şunu söyleyeyim, dışarıda yemek yemesi biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Bu cipsmiş, kolaymış, çikolataymış. Bunlara ben uzak duruyorum kesinlikle hocam. Bunları ben eskiden çok yiyordum Ankara'dayken ama şimdi hayatımda tamamen bunları ben çıkardım hocam. Artık yeni bir sayfa açmaya karar verdim ben. Ben buradan herkese sesleniyorum. Ha dışarıda öyle yemekmiş, abur cuburmuş, kolaymış, öyle şeymiş. Ben kesinlikle yemeyelim arkadaşlar. Onlar çok kötü bir şey. Bu kiloya ben onlar şey, onlardır. Bu kilomun sebebi dışarıda olan yemekler. Yağlı yemekler, özellikle kızartmalar, işte kolalar, bunlar hep kilo aldıran şeyler.
Bunları ben kesinlikle, ben şunu da söyleyeyim. Bunları yemeyin arkadaşlar. Yediğiniz zaman zaten şey yapıyorsunuz. Bu da kilo yapan şeyler. Kesinlikle size tavsiyem su için. Bol bol su için. Bol bol su için. Her gün su için. Yemek yemeyin. Açlığınızı hissettirmeyin zaten. Kız arkadaşım var şu anda hocam. Kız arkadaşım şeyde çalışıyor hocam. Bir yerde çalışıyor da o unuttuk biraz işte onu. İşte şu anda kız arkadaşımla konuşuyorum. Aram çok iyi hocam şu anda. Allah'a çok şükür olsun ki. 15 Temmuz'da darbeden sonra geldim Aksaray'a. İşte 2 yıldır kız arkadaşımla görüşüyorum. Mutluyum. Allah çok şükür ki şu anda herhangi bir sıkıntım yoktur hocam. Kız arkadaşım kilo verme noktasında çok destek verdi. Allah razı olsun kendisi. Her zaman yanımda durur hocam kendisidir. Ama ben şu anda kaç? 165 kiloyum. Ben Ankara'dayken 2019 yılında 199 kiloydu hocam. 200'e yaklaşmıştım. Benim bir Ankara'daki hocam sayesinde kilo verdim. Şu anda 200 kilodan bu kiloya düştüm hocam. Bayağı aşırı derecedeydim. Yürüyemedim ama şimdi yürüyebiliyorum hocam kesinlikle. 2019 yılında çok sıkıntılar çektim hocam. Çok. Yani yürüyemiyordum, dizlerim acıyordu, kalkamıyorum, yürüyemiyordum, dışarı çıkamıyordum, toplu taşıma binemiyordum. Ama çok şükür şu anda itibaren işte her şeyi yapabiliyorum hocam. Çok rahatım. Ben burada herkese sesleniyorum. Kesinlikle kilo almamaya çalışın. Zayıflayın. Yemek yemeyin. Bol bol su için. Herkese ben tavsiye ediyorum bunu hocam. Ben kafelerde kız arkadaşımla şeyde çalıştım. O zaman ben şu anda hala emniyetteyim ben. Yine gönüllülük polislik yapıyorum ben şu anda. Çevik kuvvette. Kız arkadaşımla ben şeyde çalıştım. Uygulama noktasında. İşte öyle derken şey yaptık işte. Anlaşmadık, kız arkadaşımla ayrıldım ben. Kız arkadaşımla ayrıldık. Ve şey yaptı işte. Kavga ettik onunla. Kıskançlık. Kıskançlık benim. Ben biraz çok kıskancım biliyor mudur hocam? Ben kıskançlık bir erkek olduğum için şey yapar beni. Affedersin artık bayağı kıskanır. Dün gece ben çalışırken bir baktım benim kız arkadaşım yanında iki tane erkek oturmuş. Ben de böyle küstüm. Yani hani bağırmak istemedim, kavga etmek istemedim. Ha küstüm. Ben onu zaten hayatımda tamamen çıkardım hocam. Ben bazen çok kız arkadaşım olduğu için ben de kız çok hocam. Merak etme sen. Benim kız arkadaşım çok. Benim şu anda 6 tane takipçim var Instagram'da. Bunlar da 4'ü kız hepsi. <laughs> Hediyeleri almaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Mesela?
Sevgililer günü de şey alacağım mesela, çiçek.
Çiçek yapacağım. Hangisine? Dördüne birden mi yoksa bir tanesine mi?
Bir tanesine.
Bir tane, hangisine?
Söylemem.
Söylemem mi?
O gizli bir yer. Benim aramda çünkü. <laughs> Polislik benim en sevdiğim mesleklerden biridir hocam. Hep bunu YouTube'larda bazen görüyordum. Engellilere bir günlük polis oluyordu. Ben de sağ olsun Sayın Valim ve Emniyet Müdürümün kararıyla polis oldum. Şu anda çevik kuvvetteyim ben. Şunu söyleyeyim, çevik kuvvette maça gidiyoruz biz hocam. Dalgada. İşte böyle kavga olsa kavgaya gidiyoruz. Herhangi bir program olsa programda görev alıyoruz biz. Öyle.
Anladım.
<laughs> Ben bunu gülüşü yapmaktan duramıyorum ya. <laughs> Şu anda eskiden 6 tane kız arkadaşım vardı benim. Onlardan 4 tanesine ayrıldım. Şu anda ben 2 tanesine konuşuyorum. Birisi Aksaray'da, burada. İsmi neydi şey ya? Aklıma geliyor, unuttum ben, kafam gitti benim. <laughs> Lan oğlum dur lan. <laughs> Ben biraz Mesut Komiserim, Mesut Güneri çok severim. Şevket Çoruh. Arka sokaklar ben bazen seyrettiğim zaman Mesut Komiser şeye güler, Hüsnü'ye güler. Ben de onu bazen şey diyorum. Böyle diyorum ya. <laughs> Diyorum ya. O herkes diyor ki, aa Mesut Komiser geliyor, kaçın lan diye. Öyle. <coughs> Acayip nargile içerim hocam akşam. Acayip nargile içiyorum. Ben deli gibi içiyorum akşam. Okula gittiğim zaman akşam acayip içerim.
Ortamlara da gidiyorsun. Ne var ortamlarda?
Söylemem. Ortam acayip. Ortam feci deli. Ameliyat olmayı düşünmüyorum. Haberlerde ben çok görüyorum bu ameliyat olanlar. Bazı ölümlerle yol açabiliyor hocam. Ben olmuyorum. Hemen şey attıracağım mideme. Balon. Mide balonu. Onu attırmayı düşünüyorum. Öyle yaptıracağım işlemi. İşte öyledir hocam. Ameliyata çekinme sebebim biraz korkum var hocam benim. Ha şimdi ben ameliyata girdiğim zaman hadi ameliyata çıkamadım, ne yapacağım? Onu ben düşünüyorum, karar veriyorum. Annem eskiden şeyde çalışıyordu. Kampüsde. Kampüs dinleme tesislerinde ama annem şimdi işten çıkardılar.
Şu an annem evde ev hanımı. Kendisi burada selam olsun benim anneciğime. Allah çok şükür sağ olsun Aksaray'da iş insanlarım yardım ediyor bana. İşte Allah razı olsun kendisi burada çok selam olsun. Sercan abim, Sercan da. Ondan sonra Burak Bahadır Yıldız, Seller İnşaatı Gayrimenkul sahibi. Allah razı olsun. Onlar herkes bana çok yardım ediyor sağ olsunlar.
Sevgilinin adını hatırlamıyorsun, hepsinin adını hatırlıyorsun.
O sevgili bana bir yaz kilise kalsın bizde hocam. Çünkü şimdi söylesek anası babası beni öldürür bari. <laughs> Ondan dolayı. Akşam kafeye gittiğim zaman böyle yakışıklılığı tarzımda dikkat çekerim. Gittiğimiz zaman kızlar benimle fotoğraf çekmek ister. Öyle. Ama dökünce ben iki tane kızla fotoğraf çekildim kafede. Geçen sene şeyde oturuyoruz hocam. Kafede kız arkadaşım yanımda. Ya lavaboya çıktım. Bir baktım iki tane kız fotoğraf. Benim sevgilim de peşimden geliyor. Ana iki tane kızın yanında görünce kıskanmaya başladı hemen. Kıskançlık yapıyor böyle. Ama benim çok değil hocam benimki. Sabah ve akşam yattığım zaman sıkıntılarım çok çekiyorum hocam. İşte oturdum kalktığım zaman çok zorluk çekiyorum. Ben burada herkese söylüyorum ben hocam. Şunu söyleyeyim ben. Şunu söyleyeyim. Kilo çok aşırı derece tehlikeli hocam. Bir gün böyle kalktığımız zaman şey yapıyorlar. Bunu yürüyemez hale getirir. Bak mesela geçen ben bir YouTube'da bir şey izledim hocam. Aynı da benim gibi bir kadın, bak kadın diyorum hocam. 42 yaşında kadın şey yapmış hocam, 350 kilo bak, 350 kilo yataktan kalkamamış hocam. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız şey yapmış, görmüş kadını, itfaiyeyle afat çıkaramıyor bunu. O şu bildiğimiz o ambulans var ya hocam bildiğimiz. Onu obez ambulansı çeviriyor. Kadını 1,5 saat sonra şu bildiğimiz büyük bir şey var ya hocam. Vincire çıkarıyorlar 350 kilo kadın evden. Bak 350 kilo. Ha bu ne demek? Büyük, bayağı ağır hocam bu. Bunu kimse çıkaramaz. Ha ben bunu herkese sesleniyorum hocam. Herkese sesleniyorum. Yemek yemeyin. Dışarıda yemek yemeyin. Özellikle bu pideymiş, ondan sonra öyle dönen bir şeyler yemeyin arkadaşlar. Onlar çok sağlıksız şeyler. Onlar 10 kilo yapan şeyler. Kızartma yemeyin. Onlar kilolu yapan şeyler. Baba ne yapıyorum hocam? Sabah kalktığım zaman yoğurt yiyorum. Niye? Ben düzenimi her zaman düzenimi dikkat ediyorum ben. Sabah kalktığım zaman sirkeli su içiyorum. Bol bol yürüyüş yapıyorum. Her gün. Bak her gün diyorum hocam. Bunu bir gün değil, her gün. Sabah ben bir gün yapmıyorum ben bunu. Ben buradan eskide halka selam olsun. Sayın Belediye Başkanım Mustafa Zamlı'ya selam olsun. <laughs> O da şu an izliyordur da. Eskiyle selam olsun buradan. Ha ben ikinci selam bir şey söylemek istiyorum. Sultan'a. Sultan'a Fahri Solak. Belediye Başkanım. Yani kendisine de razı olsun. O iyi adam.
Ağacı öğren. Ağacı öğren ben çok iyi bilirim. Kemal Salman. <laughs> Başkanım burada size selam olsun. Çok teşekkür ederim kıymetli vakitler harcadığınız için.